Optimus, buna inanmayacaksın. Biraz önce Decepticon savaş gemisinin yerini tespit ettim.
Gizleme teknolojilerini nasıl aştın?
Aşmadım. Değişik frekans dalga boylarını deniyordum ve bir anda ona rast geldim. Ama yine de gemilerinde bir çeşit elektromanyetik bozukluk yaşanıyor olmalı.
Megatron yok olduğuna göre ve sürpriz faktörüyle...
Ciddi bir hasar verebiliriz.
Ve yine aynı frekansta bir otobot acil durum çağrısı.
Decepticonlar bekleyebilir. Bir otobot zor durumda olabilir. Ratchet, tıbbi malzemelerini getir. Bu gemi yere çakılmış. Yüzyıllardır burada gömülüymüş.
Eğer uyku modunda seyahat ettilerse sağ kalanlar olabilir. Optimus, bu otobotlar çarpma yüzünden hurda olmamış. Bir virüsün belirtilerini taşıyorlar.
Bu bir karantina gemisi.
Sakın hiçbir şeye dokunma. Virüs hala aktif olabilir. Hayır.
Cybonik veba ancak virüslü enerjonla temasa geçildiğinde bulaşabilir.
Bir otobot uzay gemisinde vebanın ne işi var?
Yolcuları salgının kurbanları. Virüs savaş sırasında Cybertron'daki milyonları yok etti.
Cybonik veba Decepticonların biyolojik savaş programı kapsamında üretildi. Hem de Megatron tarafından.
Bir tedavisi var, öyle değil mi?
Tedavisi yok.
Optimus lütfen gücünü koru.
Sizce Megatron tedavisiz bir hastalık üretir mi? Kazayla ona bulaşsa ne olacaktı?
Megatron'a soracak durumda değiliz. O ortadan kalktı.
Ama Decepticon Bilgi Bankası'na giriş sağlayabiliriz. Şu anda savaş gemilerinin yeri hala belli.
Bumblebee, benimle gel.
Arcee, çabuk ol.